Merhaba. Bugün Türkiye'nin maçını izleyeceğiz Ati ile. Ama nerede izleyeceğiz?
Bilmiyorum ki.
Bence şeye gidelim, çiftliğe gidelim. Orada izlersek güzel olur. Yapma Ati ya. Belki şimdi atlasın var.
Gel de arabada konuş ya.
Biz Songül teyzeyi bekliyoruz. Geliyor.
Ay annemi gösterme ya. Buzlu annemi.
<laughs> Bozla. Belki Atlı Spor Kulübü'ne gideriz şimdi. Şimdi biz akşam maçı çiftlikte izleyeceğiz. Çiftlikte izleyeceğimiz için de sandalyeni al gel demişler afişlerinde. Şöyle cips aldık. Ay cips diyorum, mısır. Ve birkaç bir içecek alacağız. Oraya gideceğiz. Şimdi ben konuşamıyorum. Eve uğradım. Songül teyze birkaç bir şey hazırladı verdi. Şöyle <laughs> ve şöyle. Piknik gibi bir şey yapacağız sanki. Güzel olacak ya. <laughs> Masa aldık bu arada marketten. Onu da gösteririm size. Ama şu anda Atlı Spor Kulübü'ne mi gidiyoruz bilmiyorum. Yarış vardı bir saat önce falan. Şimdi devam ediyor mu ne durumda bilmiyorum. Gidip bakacağız. Şimdi geldik. Atakanların evine çok yakın burası. Zaten salonların camından bak.
Ben evi bu yüzden aldım.
Atakan bir dakika.
Benim yani TJK'ya yakın olmam lazım.
Zaten salonların camından baktığımızda da gözüküyor atların koştuğu yer. Evet aşkım oradan. Benim kombin ama.
Biz hala yürüyoruz. Bizim gittiğimiz yerler niye bu kadar uzak oluyor için? Mesela girdik, hemen bu noktaya varamıyoruz. <laughs>
Bak iki yıldızlar var ya, şuradan geliyor.
Ha. Size şimdi şuraya gidince göstereceğim o alanları. Çok güzel bir yer bayağı bir. Şöyle. Aha, burası böyle yer. Oh.
Nereye çok o?
Şimdi burada patates bira yapacağız. Çok seviyoruz. Aha, başlayacak şimdi bir tane. Biz şimdi geldik. Çok kalabalık. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Biraz sonra tekrardan bir yarış başlayacak. Onu size göstermeye çalışacağım. Ama bizim bu önümüzden geçecekleri zaman orası çok kalabalık oluyor.
Ha, ben sipariş vereceğim.
Şimdi tekrar başladı. Size göstereceğim. Ay çok heyecanlı. Şimdi önümüzden geçecekler. Geliyorlar. Neyse az önce 1-3 yazdığımı 3-1 yazmış olsaydım kazanıyordum.
Leon ve Rainy Side.
<laughs> Şimdi de Atakan'la
Bu yarışın ardından Kocaeli Kartepe'de de yarış heyecanı başlayacak.
2. 2 gelecek bu sefer.
Sezonun 10. yarış günü olacak.
2-3 olabilir.
Kartepe'de
3-2 1
2 favori zaten.
koşulacak yarışlar 9 koşudan oluşan programın ilki.
olabilir. Ya buram da yara oldu.
İlk koşu.
Gördün mü? Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Bay bay yap.
Biz Atatürk Orman Çiftliği'nin oraya gidecektik maç izlemeye. Ama bu at yarışlarını izlediğimiz yerde de maç yayınlanacağı için burada oturup izliyoruz. Şurada izleyeceğiz. Ve şöyle masa yaptık kendimize. Maçı izlemeye devam ediyoruz ve 2-1 oldu Arda sayesinde. <laughs> Ya şu an bir anda bir bakar mısınız? Şöyle.
Bir daha bak, bir daha bak. Arda Güler.
<laughs>
Arda.
Güler.
Arda.
Ya yeter. <laughs> Çok güzel ya. Of, valla.
İnterneti açsana.
Evet, son dakika 3-1 ile bitiyor. 3-1. <laughs> Kerem. Woo! <laughs> Evet, maç bitti artık. <laughs> Biz de gidiyoruz. <laughs> Ha, oradan pardon. <laughs> Hadi.
Arda'nın şeyi neydi lan? Sevinci.
Yere yere sürükleniyor. <laughs>
Hayır. Bir şey yapıyordu. Oha.
Oh.
Sineklere bak. Çeksene.
Aynen. Efsane sinek var.
Gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin.
<laughs>
Arkadaşlar. Şey poşetimiz yok mu?
Evet, biz var bunları.
Var. Çöp çöp.
Evet, bugünlük bizden bu kadardı.
Doğru söylüyorum.
Maçımızı da izledik. Burayı da kapattık. Hipodromu kapattık.
<laughs>
Gidiyoruz. Çok güzel bir gündü.
Kerem.
Umarım... Ha, evet.
Kerem. Kerem. Apo.
<laughs> İzlerken umarım keyif almışsınızdır.
Ah.
Görüşürüz.